Alâ, en yüce, en üstün, en kudretli. Allah, noksan sıfatlardan münezzeh ve övülmeye en çok layık olan, yüksek ve ulu Allah. Allah, ondan başka ilah yoktur. O sürekli diridir, koruyup gözetendir. Onda ne bir dalgınlık olur, ne de onu bir uyku tutar. Göklerde ve yerde olan her şey O'nundur. Onun katında şefaatte bulunabilecek kimdir? Onların önlerinde ve arkalarında olan her şeyi bilir. Onlarsa O'nun ilminden ancak dilediği kadarını kavrayabilirler. O'nun egemenliği yeri ve göğü kuşatmıştır. Bunları korumak O'na ağır gelmez. O çok yüce, çok güçlüdür. Onlarsa Allah'ın yanı sıra kendilerine ne bir zarar ne de bir yarar sağlayamayan şeylere kulluk ediyorlar. Bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir diyorlar. Siz Allah'a göklerde ve yerde kendisinin bilmediği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Allah onların ortak koştuklarından münezzehtir ve çok yücedir. Allah onlara salih bir evlat verince, kendilerine verilen şeyde ona ortaklar koşmaya başlarlar. Allah onların ortak koştuklarından yücedir. Cinleri Allah'a ortak koştular. Oysa onları da O yaratmıştır. Bir bilgiye dayanmadan ona oğullar ve kızlar isnat ettiler. O, onların niteledikleri şeylerden uzaktır ve yücedir. Kadınlara, çocuklara, yığınlarla altın ve gümüşe, soylu atlara, davarlara ve ekinlere karşı aşırı düşkünlük gösterirler. Bunlar dünya hayatının süsüdür. Asıl varılacak güzel yer Allah'ın yanındadır. O Allah ki sizi yaratan, sonra sizi yaşatan, sonra sizi öldüren, sonra sizi diriltendir. Ortak koştuklarınızdan bunları yapacak olan var mı? Allah onların şirk koştuklarından münezzehtir. Yüceler yücesidir. Allah'ı hakkıyla takdir edemediniz. Siz sadece ona şirk koşulduğunda inanıyordunuz.
Allah'ın sizin üzerinizde fazlı ve rahmeti olmasaydı, kesinlikle hüsrana uğrayanlardan olurdunuz. Sizden her kim bilmeyerek bir kötülük yapar, sonra onun ardından tövbe eder ve hatasını düzeltirse, şüphesiz Allah günahları bağışlayan ve kullarına karşı merhametli olandır. Göklerde ve yerde olan her şey O'nundur. O çok yücedir, çok uludur.